Laparoskopik yapıyoruz. Transabdominal yaklaşımda bir e, boyut, büyüklük sınırı var mı? Hep böyle kitaplarda, kılavuzlara bir sınır yazar. Nereye kadar e, yapabiliriz? Ya da bu, bu belli bir boyuta kadar nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuda Yalın Hocam bir yorum alalım.
Yani ilk önce kendi kişisel tecrübemizi ve çalıştığımız kurumun tecrübesi çok önemli. İki, yani biz hem kendi fakültemizde hem de literatürde biliyoruz ki tümör çapı arttıkça hem e, malignite riski artıyor hem de açığa geçme oranı artıyor. O yüzden yani ameliyat öncesi yapılan kesitsel görüntülemeleri lokal invazyon açısından ya da malignite açısından çok iyi değerlendirmek gerekiyor. E, bence kişisel tecrübe ve e, lokal değerlendirme. Tümör çapı çok önemli değil.
Tümör çapı çok önemli değil. E, kitleye, yapacağımız cerrahiye, manipülasyona, perop durumlara göre sonuçta yeri geldiği zaman e, boyut olarak da aslında hani o kılavuz bilgisi altı santim yazıyor ama e,
Evet. Ba- bazen büyüyen kitleler yani hem kavanın arkasında hem de renal venle ilişkisi değişebiliyor. Bu bizim için çok önemli olabiliyor. Hani bazen işte ona göre ya transabdominal ya da retroperitoneoskopik kararı biz kendi kliniğimizde alabiliyoruz.
hı. Teşekkür ediyorum.